Ve geleneksel Hesap Kimde Challenge'ımızın 5. serisiyle karşınızdayız. Yine yanımda Mehmet Hoca kanalının sahibi Mehmet Özalp var.
Hoş geldiniz.
Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Challenge'ımızın konusunu hatırlatmak istiyorum. Belki ilk defa izleyenler vardır. Hocamıza ben 5 tane inkılap tarihiyle alakalı soru soruyorum. Hocamız da bana
5 tane fen bilimleri sorusu soruyorum.
evet 5 tane soru soracak. Diyelim ki ben kaybettim diyelim. Hocamız daha çok bildi. O zaman ben 5 tane arkadaşımıza İSEM Yayıncılık, farklı İSEM Yayıncılığa ait 5 tane soru bankamı ücretsiz bir şekilde göndereceğim.
Yani ben sizin adınıza kazanmış oluyorum.
Kesin öyle.
Eğer o kaybederse de, yok ben kaybedersem değil mi?
Evet.
Ben kaybedesim yoktu onda. Ben kaybedersem de 5 tane 8.
Öyle bir ihtimal yok da.
sınıf akıllıysam fen bilimleri defteri hediye ediyorum.
Evet arkadaşlar, sizin için birazdan o 5 tane akıllı İSEM kitabını kazanacağım. Cezamızı da söyleyelim. Bugünkü cezamızın konusu üzüm sirkesi ve çay bardağımız <laughs> ve suyumuz var arkadaşlar.
Hocam sirke asit midir baz mıdır?
Asitler bazlar konusunu çok hatırlamıyorum.
Asit midir baz mıdır?
Bence asittir.
Asittir tabii canım.
Evet, yani çok genel kültür bilgimiz yüksek olduğu için şimdiden korkutmuş oldum.
Aynen öyle. Bir bilgi de vermiş olalım.
Şimdi diyelim ki soruyu yanlış bildi hocamız. Hemen çay bardağımızı dolduruyoruz. Bu hocam senin bardağın olsun.
Tamamdır.
Karıştırmayalım, korona bulaşmasın. Su dolduruyoruz ve üzerinde birazcık sirke ekleyeceğiz ve içeceğiz.
Tamamdır.
Hazırsan bu sefer ben başlıyorum. Geçen sen başlamıştın.
Ben her zaman hazırım. İnkılap benim işim.
Bir totem yaptım arkadaşlar. Ne zaman ben başlasam yeniyorum. Evet, hazırsan ilk soru geliyor.
Gelsin bakalım.
Amasya hangisi Amasya Genelgesi'ni imzalayan kişilerden birisi değildir? Refet Bele, Tevfik Paşa.
Tevfik Paşa.
Evet, doğru bildin. Bunu sallamadın herhalde. Nereden biliyordun Refet Bele'yi?
Yok, biliyordum. KPSS çalışırken hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar, o zaman bir ek bilgi vermiş olayım. Atatürk önce Samsun'a çıkıyor, ardından Havza'ya gidiyor. Havza Genelgesi'ni tek başına yayınlıyor, hazırlayıp yayınlıyor. Ama Amasya'ya geldiğinde Amasya Genelgesi'ni hazırlıyor ama tek başına yayınlamıyor. Gidiyor Kazım Karabekir'e, Refet Bele'ye, Rauf Orbay'a, Cemal Paşalara da bunları onaylatıyor. Bakın LGS'de bu tarz bir soru gelebilir. Sebebini sorabilirler bize. Neden onaylatıyor? Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı kişisellikten çıkartıp daha etkin hale getirmek amacıyla, daha güçlü hale getirmek amacıyla onları da onaylattığını unutmayacaksınız.
3 isim mi var?
Evet, yok 4. Cemal Paşa'yı da sayıyoruz. Ali Fuat da var. Onları da hepsini koyduğumuz zaman bir sürü kişi saymış oluyoruz.
Zorlayacaktı beni de bildiğim yerden geldim.
Evet, sirkeden kurtuldun.
Aynen öyle. Beni zorlamaya çalıştı ama bildiğim yerden geldim.
Hiç tahmin etmedim yani bileceğini ama şaşırdım.
Anımsıyorum ya. Ben yavaş yavaş gün geçtikçe anımsamaya başladım KPSS çalışmalarını.
Evet, yavaş yavaş feni öğrendim artık.
Homozigot baskın ve homozigot çekinik özellikteki iki bezelyenin çaprazlanması sonucu hangisi oluşmaz?
İki bezelyenin çaprazlaşması sonunda.
Yani iki tane bezelyeyi çaprazlıyoruz. Çaprazlamada homozigot yani saf döl dediğimiz saf döl iki karakteri de aynı olan baskın karakterdeki bezelye ile homozigot çekinik dediğimiz yani saf döl çekinik olan iki karakter çaprazlandığında
Şu an Fransızca bir şeyler soruyor gibi hissediyorum. <laughs> Evet.
hangisi oluşmaz? Homozigot baskın, heterozigot baskın.
Homozigot baskın.
Yanlış.
Ah ya, ciddi mi?
Yanlış. Hatta hemen şöyle bir tane görsel getireyim ben şu yan tarafa. Gösterdiğim gibi homozigot baskında iki tane büyük harfle gösteriyoruz bunları. Aynı özelliktekiler çaprazlanırsa ne olur? Heterozigot yani melez döller ortaya çıkar. Evet. Hocamız suyunu doldurdu. Ben de sirkesini vereyim.
Azıcık döküyoruz. Zaten sirke çok etkili bir şey arkadaşlar. Bir kaşığı bile.
Ne kadar dökeyim? Bunun tepesine kadar doldurayım mı?
Azıcık işte bir kere çevir de kaldır işte.
O çok az olur ya.
Evet. Dök işte biraz.
Şunu dolduralım.
Tamam hadi doldur. Yeter ya.
Hadi afiyet olsun.
Ulan akşam uyurken uyuyamayacağız kokusundan.
Çok pis kokuyor yalnız.
Zaten bugün buradayım.
Kan şekerini düşürüyormuş sirke. Bayılabiliriz her an. Yani video çekilirken belki düşüp kalabiliriz buraya. Muhtemelen Fatih Hoca bayılabilir.
Sana bir şey söyleyeyim mi bak. Ya, yandı.
<laughs> Allah Allah.
Şu an sanki vallahi diyorum çok etkiliymiş.
Bu kadar etkili mi? Oo.
Annemin sözünü dinleyip bir çay kaşığı içmemiz lazımdı. Yok sana da bu kadar koy.
Oğlum gözüm kapkırmızı oldu.
<laughs> Şu an var ya yandım ya yandım. Çok çok ağır bir şeydi.
Allah Allah.
Oh, bir tane daha ceza aldığımı düşünemiyorum.
O ne ya? Ya şu an korktum.
Ama şöyle sana da bu şekilde vereceğiz. Sonra da küçük kaşığa dönmemiz lazım. Bu çok ağırdı be. Lan var ya.
Tansiyon düşürüyor zaten, bayılabiliriz her an ha.
Tamam 1-0 öndesin.
Hadi bakalım. Tup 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 tup.
Ağzım leş gibi kokuyor.
Sıra sende mi?
Ah ben soruyorum.
Aynen, sor bakalım. Allah Allah. Bu kadar etkileyeceğini hiç tahmin etmemiştim.
Çok kötüydü be. Evet geliyor. İstanbul hükümeti hangi olaydan sonra temsil heyetini resmen tanımıştır? Söylüyorum. Mebusan Meclisi'nin toplanması, Amasya protokolleri.
Mebusan Meclisi.
Yanlıştı arkadaşlar. Amasya protokolleri dediğimiz diğer bir ismiyle Amasya görüşmeleriydi. Bakın bu zamana kadar temsil heyetiyle İstanbul hükümeti aynı masaya oturmamıştı. Ne zaman ki Amasya görüşmeleri yapıldı, iki taraf oturdular, aynı masada konuştular, görüştüler ve hala şeyin etkisi ve böylece artık iki taraf birbirini resmen tanımış oldu. Şu an arkadaşlar konuşurken biraz zorlanıyorum. Hala şeyin etkisindeyim.
Ben çok korkmuş durumdayım.
Gel şimdi korkacaksın.
Doldur doldur.
Ah, bu kadardı. Bu kadardı.
Hayır. Doldur.
Aynı bu kadardı ve sapına kadar doldurdu. Dudak payı bile bırakmadı bende. Gel, şimdi göreceksiniz. Bakın Mehmet Hoca'nın gözünden birazdan yaş akacak.
Tamam.
Yarasın. Dur, bir izlemek istiyorum bir dakika.
Korkuttun beni ya. Beni korkuttun ya. Oğlum sirke bu kadar etkili bir şey olmamalı ya.
<laughs> Gözler kaydı. <laughs> Gitme, kusma yok.
Tamam. <laughs>
Çok zordu değil mi?
Bu berbatmış. Sakın evde denemeyin.
O zaman hatta bu bardağın bulaşığını bile kullansak yeter ya. Bundan sonra sadece içine su doldurup <laughs>
Ne? Bence bir daha içmeyelim.
İkinciyi içebilecek bir gücüm yok arkadaşlar. Belki bir damla damlatıyoruz. Tamam, bir damla.
Bu neymiş ya?
<laughs> Gözünden yaş geldi. Benim de öyle oldu.
Allah Allah, bayağı yakıyor ya bildiğin.
Durum Mehmet Hoca 1, Fatih Hoca 1. Berabere şu an çekişmeli gidiyor. Hocam sende sıra.
Hadi bakalım.
Misafirimiz var. Olsun, devam edelim.
DNA işlenmesi sonucu oluşan DNA'lar ana DNA'dan farklı mıdır yoksa aynı mıdır? Bir daha.
Farklıdır.
Aynıdır olacaktı, yanlış cevap.
Harbiden mi?
<laughs> Aynen öyle.
Ay arkadaş ya.
DNA'lar eşlenirken ne oluyor? İki iplik açılıyor ve karşılarına yeni nükleotitler geliyor. Ama o nükleotit dizilimi nasıl oluyor? Öncekiyle aynı. Yani ana DNA'nın aynısından iki tane yeni DNA oluşuyor. O yüzden aynıdır demesi gerekirdi hocamızın.
Yani bence bardağın içerisindeki bulaşığı bile yeter şu an, biliyor musun?
Yani ben korkmaya başladım. Başımıza bir iş gelecek.
Bir damla. Bir damla atacağım.
Gece gece ben seni hastanelerde uğraşamam yani. Muhtemelen sen bilemeyeceğim bu soruları.
Tamam, bir damla. Tamam, bir damla.
Hadi bir damla olsun. Kendimiz katalım madem.
Olabildiğince az olmasını istiyorum. Aha, çok döküldü be.
Bir şey olmaz oradan herhalde. Seyreltik bir çözelti oldu.
Elimin ayarı ya, kendi kendime çok döktüm ya.
Bu sefer seyreltik oldu baya.
Tamam. Bunu birbirinden ayırmak istesek ne ayrım olurdu?
Kaynama noktası muhtemelen etkili olabilir. Suyun kaynama noktası.
İyi, şimdi biraz daha yumuşamış. Şimdi içebileceğim en azından. Herhalde sirke daha ağır. Alt tarafta kalmış.
Muhtemelen.
Dibi gelince daha çok acıyor.
Dibi bayağı acıtıyor aynen.
Ama kusacağım neredeyse yani. <clears throat>
Bayağı içimizde ne varsa söküyor şu an böyle giderken. Yemek borusu, mide, ince bağırsak her şeyi söktü gidiyor.
Bütün korona morona hepsini öldürür gider bu var yani.
Aynen. Vay ara sıra birer yudum içmek lazım şu an. <laughs> Evet.
Evet. Hazırsan soru geliyor.
E gelsin madem.
Bunu bilmemen gerekiyor ki başa baş gitsin.
Hayırlısı.
Hangisi TBMM'ye karşı Kuvayi Milliyeciler tarafından çıkarılan bir ayaklanma değildir? Sizler de hemen durduruyorsunuz. Cevapları yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Hazır mısın?
Hazırım.
Demirci Mehmet Efe, Ahmet Anzavur.
Sallayacağım, tutmayacak. Demirci Mehmet Efe.
Yanlış. Ahmet Anzavur olacaktı. Ahmet Anzavur arkadaşlar İstanbul hükümeti tarafından çıkarılmış, desteklenmiş bir ayaklanmaydı. Ama Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe bunlar Kuvayi Milliyeci komutanlarıydı. Aslında başlangıçta tamamen ülkenin bağımsızlığı için mücadele ediyorlardı. Ama daha sonra düzenli ordunun kurulmasını kabul etmediler ve isyancı oldular. Dolayısıyla hocam yanlış yapmış oldu.
Ha, Kuvayi Milliye'nin çıkarmış olduğu ayaklanma olmuyor.
Evet.
Normalde Demirci Mehmet Efe Kuvayi Milliye'de dedin.
Evet.
Ama senin sorunda değildir miydi?
Hangisi değildirdi? Soru bu. TBMM'ye karşı Kuvayi Milliyeciler tarafından çıkarılan bir ayaklanma değildir dedim.
Ha. Hmm.
Cevabımız Ahmet Anzavur olacaktı.
Ben de öyle bir ayaklanmadır anladım.
Evet.
Normalde biliyor musun? Bak benim dibinde bayağı var.
Gel. Getir getir.
Bak bak.
Ya getir şunu. Şu an hıçkırığım geliyor biliyor musun?
Tamam ben kendim katacağım. Ver.
Ben dökeceğim dur.
Hayır hayır, sen dökme.
Dur bakmam lazım. Ah! <laughs> Korkutayım diye eli titresin daha çok dökülsün istedim.
Yok yok, az kattık.
Tamam, dibi kötü oluyor. Abi şu an durum Mehmet Hoca 2, Fatih Hoca 2.
Çok ekşi bir şey ya.
Başa baş gidiyor. Soru sırası sende.
Berabere.
Bu soruyu bilip artık öne geçmem gerekiyor.
Sizin için bunu kazanacağım.
Ah, seve seve gönderirim.
Merak etmeyin. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Evet, üçüncü sorumuz. Gregor Mendel. Bu bezelyelerle çalışma yapan bir bilim insanımızdı.
Ne bezelyeymiş arkadaş, bütün soruları bezelyeden sordu bana.
Çaprazlama yapıyordu.
Evet.
Gregor Mendel çalışmalarında bezelye bitkisini kullanmasaydı eğer hangisiyle karşılaşırdı?
Nohut.
Hayır, hangi durumda karşılaşırdı?
Tamam.
Çalışmaları daha uzun sürebilirdi. Olasılık hesaplamalarından yararlanamazdı.
Baştaki.
Çalışmaları daha uzun sürerdi.
Evet.
Eminsin.
Evet eminim.
Doğru cevap bildi.
Ha.
<laughs>
Oğlum yani <clears throat> biz de boş değiliz yani haliyle gibi fen bilgisi geçmişimiz var.
Az önceki soruda sanki değildir demedin gibi geliyor.
En son fen bilgisini 8.
Hadi hayırlısı.
sınıfta görmüştüm. <laughs> Onda da yani ne gördüğümü hatırlamıyorum ya.
Niye lisede görmedim ya? Lise 1'de de gösteriyorlar.
Fen bilgisi değil, orada biyoloji olarak görmüştüm. Lise 2'de sözele geçtiğim için hiç görmemiştim.
Abi.
Evet, ceza yok. Ben bildim.
Yok.
O zaman öne geçmiş oluyorum.
Aynen 2-2 idi.
3. Sosyal Kale Fatih Hoca 3. Mehmet Hoca 2. Öndeyim. Evet, soru geliyor.
Bunu bitirdik ve son iki soru artık.
Gerçi 2-2 olmuyor herhalde.
Hayır. Sen içtin, ben içmedim.
İki tane içtik. İki tane içtik işte.
Devam ediyoruz.
Devam et.
Mondros'a göre Antalya, Bodrum, Muğla ve çevresi hangi devletin işgaline bırakılmıştır? İtalya ve Fransa.
İtalya.
Evet. Doğru bildiniz Mehmet Hocam. Zaten İtalya böyle ne kadar deniz turizmin geliştiği yerler varsa oralara verilmiş. Fransa daha çok güney bölgesi verilmişti.
Sonradan hatta İzmir'le Yunanlarla İtalyalar arasında bir kavga mavga çıkıyordu.
Evet, o Paris Barış Konferansı'nda farklı bir olay yaşanmıştı.
Aynen.
Batı Anadolu'nun verilmesi konusunda.
Hmm.
Orada bir aldatmaca yaşanmıştı. Normalde Birinci Dünya Savaşı'nda İtalya İttifak Devletleri'nin yanında, yani bizim yanımızda savaşa katılmıştı. Ama daha sonra İngiltere ona dedi ki eğer benim yanımda savaşa katılırsan sana Batı Anadolu'yu vaat ediyorum dedi. Ama savaş bittiğinde hiçbir şey vermedi. Haliyle İtalya avucunu yaladı. Evet, bayağı yine çekişmeli gidiyor be.
Çekişmeli çekişmeli.
Kaç sorum kaldı?
Berabereyiz şu an. İki sorum kaldı.
Benim bir sorum kaldı.
Sen ben başladın.
Tamam.
Hep böyle yapıyor. <laughs> Benim bir sorum kaldı. Şaşırıyor bir de. Himalaya tavşanlarının tüylerini kazıyıp buz torbası bağlandığında bir deneyden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yeni tüylerinin siyah renkli çıkması durumu hangisine örnektir? Geçen de adaptasyon sorusunu yanlış yapmıştı.
Hı hı.
Bakalım bunu doğru yapabileceğim mi?
Tamam.
Bir de anlatayım soruyu.
Yo, anladım ya.
Tamam. Mutasyon mu modifikasyon mu?
Modifikasyon.
Doğru bildi, bravo.
<laughs> Ya artık onu bir kere düşeriz ya.
<laughs> Aynen.
Geçen videoda zaten linklere koyarız. Orada beni tuzağa düşürmüştü ama bu kez
Bu kez adaptasyonu yazmadım bilerek. Belki gene düşersin diye düşmedi.
ya.
<laughs> Bu olayı da anlatalım. Beyaz tüylü bunlar genelde. Kulakları, ağız kısmı ve kuyrukları, ayakları siyah renkli bunların. Ama bunların beyaz tüylerini kazıyıp üstüne buz torbası bağladıklarında bir çekiyorlar, bir bakıyorlar siyah tüy çıkıyor. Bu bir modifikasyon.
Evet.
Çevre faktörlerine bağlı olarak değişiyor.
Bu arada hocam söylemeyi unuttuk. Videonun başında söyleyecektik. Bir önceki çekilişin kazananlarını videonun sonunda söyleyeceğiz. 5 arkadaşımız kazandı. 5'in inkılap tarihi gönderecektik. Onu videonun son kısmında söyleyeceğim. Takip etmeyi unutmayın.
Tamamdır.
Şimdiki kazananları da bir sonraki videoda.
Muhtemelen bu berabere bitecek gibi geliyor bana.
Son sorular. Her şey.
İki ceza aldık ikimiz de. Şu an berabereyiz.
Tamam. Son sorum.
Tamam.
Hazırsan hangisi birinci TBMM'de olmayan bir özelliktir? Tamam.
Hı hı.
Like, Güçler Birliği.
Like.
Allah Allah. Bu çok zor zor bir soruydu be. Hani TBMM'nin laik olmadığını niye düşünür ki bir insan? Niye öyle düşündün?
Şöyle diye hatırlıyorum. Şimdi ilk başta TBMM kurulurken herhalde bunu insanlara anlatmak biraz zordu.
Hı hı. Evet.
Laikliği insanlara anlatmak zordu. Çünkü Osmanlı'dan direkt Laik bir devlete geçmek.
Şimdi şöyle bir durum. Aslında farklı bir düşünmüşsün ama doğru yapmışsın. O dönemde TBMM tüm şeriat ve dini işleri kendi yönetir diye bir madde vardı.
Aynen.
Çünkü şartlar, evet, dualarla falan açıldı.
Hatta dualarla, böyle imamlarla falan, hocalarla açılıyor.
Şartlar onu gerektiriyordu o dönemde. Ama daha sonra düzelecek. Baktığımız zaman birinci TBMM laik değildi. Güçler Birliği vardı. Çünkü yasama ve yürütme yetkileri TBMM'nin elindeydi. Ya bu çok zor bir soruydu. Bilerek de zor soruyu sona bıraktım.
Bu soruyu biliyorum. Bu soruyu biliyordum.
İyi hadi bakalım gelsin.
Bu sorum da kolay benim. En kolay sorularımdan biri. Yaparsın muhtemelen. Berabere kalacağız gibi. O yüzden 3 tane ben, 3 tane sen gönderirsin.
İnşallah.
Hangisi biyoteknolojik çalışmalar sonucunda üretilmemiştir? Meyveli yoğurt, robotlar.
Biyo, teknolojik.
Çalışmalar sonucunda üretilmemiştir.
Ya şimdi bunun cevabı bariz robot ama bu bana kesin üç kağıt yapıyor.
<laughs>
Ya biyo hani böyle canlılarla ile alakalı bir şey.
Aynen. Güzel düşünüyorsun.
Yani ama bu böyle bir şey. Bilerek de kolay dediğine göre bu benim şu an robot dememi bekliyor. Robot demiyorum, diğerini diyorum.
Ve yanlış yapıyorsun.
Yemin et.
Yes! <laughs> Geçen de aynı Tonga'ya beni bu düşürmüştü.
Allah Allah. Harbiden mi?
Robot doğru. Tabii ki de biyoteknoloji çalışma diyorsun. Kendin diyorsun.
Abi tamam da öyle de bu kadar kolay bir soruyu sormuş olamaz.
Organizmalar.
Beni tuzağa düşürüyor diye düşündüm.
Dedim ama en kolay dedim. Ben senin gibi yalan söylemiyorum.
Allah Allah.
Sen bana yalan söylüyorsun demiştin ki en kolay soruydu bu demiştin ama en zor soruydu. <laughs> O soruyu hatırlıyorum. Beni Tonga'ya düşürmüştü.
Ama fake attı ya. Ya bu kadar anlattım anlattım.
<laughs>
Bunun kesin cevabı bu dedim. Kaybettim son soruda ya.
Afiyet olsun o zaman. Kendin kat, kendin doldur, kendin iç. Ben karışmıyorum. Son sirke iyi gider.
Midem ağrıyor şu an.
Benim de ağrıyor, yanıyor vallahi cayır cayır.
Yanıyor yanıyor.
O ilk bardaklar bizi mahvetti.
Bunun üzerine bir sürü bir su içeriz. Aha yine. Yine çok. Annemin sözünü dinlemeliydik Mehmet.
Dinlemeliydik.
Tamam.
Ben fark edemedim. Anne sözü her zaman dinlenir.
Son bir nefes.
Evet bak, kamu spotu veriyoruz. Anne sözü her zaman dinlenmeli.
Dibini bile sıyırdım. Bak gördün mü? Bir damla bile bırakmadım.
Afiyet olsun, bal şeker olsun diyeceğim de çok ekşi, pek bal olmaz buna.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar hem üzülüyorum hem seviniyorum.
Ben olayım ben. Ben kazandım ben. <laughs> 5 tane İnkılap Tarihi Soru Bankası bu hafta da sizlere hediye. Şans döndü, talih benden yana artık. Açıkla bakalım.
Hile var bu işte.
<laughs> Hile yok.
O halde bir önceki challenge'ımız.
Evet.
Konusu neydi hocam? Bir önceki challenge'ımızı.
Orada da limon yemiştik.
Evet, limon challenge'ını kazanan 5 arkadaşımızın isimlerini söylüyorum şimdi.
Hı hı. Ha, bir tane uyarıda bulunmak istiyorum.
Tabii hocam buyurun.
Şöyle, şimdi bu videoları hem Fatih Hocam'ın kanalında Sosyal Kale'de hem benim kanalımda Mehmet Hoca kanalında yayınlıyoruz. Eğer çekilişlerde şansımız artsın diyorsanız her ikimizin videosunun yorumlarına da katıldım yazarsanız çekilişiniz artar. Çünkü rastgele seçiyoruz. Birkaçını onun kanaldan, birkaçını benim kanaldan seçiyoruz. O yüzden çekiliş şansınız artsın derseniz her ikimizin de girin mutlaka videolarına, yorumlara her ikimizinkine de yapın derim.
Evet. O halde ilk talihlimizi söylüyorum. Ezel Yeşilyurt.
Tebrikler. İkinci kazananımız <clears throat>
Ver ben okuyayım bari.
Sirkenin etkisi. Emircan Gölcük, Esra Yılmaz.
Tebrikler.
Dördüncü öğrencimiz Sena Ferhan Boyraz ve son öğrencimiz de Narin Bayındır. 5 arkadaşımızı da tebrik ediyorum arkadaşlar.
Tebrikler.
5'ine de ücretsiz bir şekilde kendi yazmış olduğum Farklıysam serisi soru bankamı göndereceğim.
Benden size hediye olsun. Ben kazandım çünkü.
Evet, hocamız kazandı ama en zor challenge'ımız buydu.
Bu hafta da ben kazandım, haftaya.
Onu söylemiş olayım.
Bu bayağı zormuş.
Bu arkadaşlar zaten Instagram'larını yazmış diye hatırlıyorum. Yazmamışlarsa da bir şekilde bana Instagram'dan DM üzerinden mesaj atmalarını istiyorum. 5'ine de ücretsiz bir şekilde kitaplarımızı göndereceğiz.
Ama 2-3 gün içinde yazın mutlaka. Çünkü diğer türlü hani elimizde kitap olmayabiliyor.
Evet.
Hepsini toplu gönderiyoruz.
Evet, bir hatırlatma daha yapalım. Artık challenge'ların konuları doluyor. Bazen konu bulmakta zorlanıyoruz. Ne yiyebiliriz, ne içebiliriz? Bir sonraki challenge'ın konusunu siz belirleyin.
Evet.
Yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyoruz. O halde Mehmet Hocam'ın kanalına ve Sosyal Kale kanalına abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.